Merhaba Nefessa ailesi. Grubu mu diyeyim? Evet, grubu diyeceğime kararlaştırmıştım. Minecraft oynuyorduk, hayatta kalma. İkinci partıyla devam ediyorum. Hadi bakalım. En son kömür bulmuştuk. Hop şöyle atladım. Biraz kısayım sesim. Yoksa şey oluyor. Efektlerden de. Buradan nasıl gideceğim? Bir saniye. Şöyle. Koymaya bile gerek yok. Hoppa. Şimdi evet, şimdi evimize geri dönüyoruz. Buradan bir yerden gözüküyordu, evet. Ay düştüm. Neyse, hiç problem değil. Hop. Şeker kamışlarını şöyle koyayım. Gelecekte melecekte lazım olur. Stoğumuzda bulunsun. Neyse. Şimdi yemek şey yapmıştık. Bunun için şey yapacağız işte. Tohum falan bulacağız. Evet, biraz sıkıcı bir işlem. Evet. Şey yapıyorum da. Bir 5 tane olana kadar şey yapayım en iyisi bence. 3 tane oldu bile. Şuradan da biraz kasayım. Evet, son ve hoppa. Çok şey geldi ya, daha nadir değil miydi bunun şey olması? Allah Allah. Neyse, bunun bir önemi yok. İşime geldi. Aa, şey yapalım, şey. Meşale. Hemen 4 tane meşale aldım. Şöyle koydum. Çok mu koydum acaba? Ama ne önemi var ki? Şey yapacağım. Şöyle hemen. Suyun yanına yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şöyle koyalım. Evet. Da bu tarlayı büyüteceğiz tabi. Zamanla işte tohumlarımız fazla olunca falan büyütürüz. Şöyle yaparız belki. Neyse. Bu bölümde ne yapacağım? Harbiden ne yapayım ya? Şu an bir şey düşünecek halim yok.
Neyse. Akşam da oluyor galiba. Ama ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum bugün. Hiçbir aklımda fikir yok yani. Tamamen video gecikmesin diye hızlıca yapmayı düşündüm de. Tamam ya, yemek konusunda yiyecek mi yiyecek yaparız. Buğdayla falan. Evet, daha tam gece olmadı değil mi? Üf, çok gıcık şu şeyler ya. Bir yere gitsen gidemiyorsun, kalsan kalamıyorsun evde. Aslında gece sayılır ya. Baksana şuna. Şey aslında gün batımındayız. Neyse. Sesim az geliyorsa pardon. Mikrofon şey yapamadım şu anlık. Neyse. Şimdi ben dedim ya işte yemek konusunu falan, hayvancılık falan filan. Bir saniye ya. Şöyle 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 şöyle. Çit nasıl yapıyorduk? Bir de çubuk lazım değil mi çit için? Pardon, yanlış şey yaptım da. Hayır, 9 tane yeter ya. Yeter de artar hatta. Canavarlar mı var? Basayım böyle bakalım. İlla ki yatacağız. Şu canavarlar nerede abi? Canavarlar. Yoklar bak. Neyse, biz de çok dışarıda beklemeyelim de. Yatamıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle koysak. Çok büyük etki yapmasa da belki işe yarar. Böyle de olmadı. O zaman şöyle yap deneyeyim. Allah Allah. Bu canavarlar nereden geldi ya bu kadar? Of. Çok canavar var. Aslında devasa bir evimiz olaydı yatağı öbür ucuna getirdik. Öbür ucuna koyardık falan. Ama yok işte. Neyse. Neden ya? Neden olamıyorum?
Bismillah. Yine yatamıyorum. Bir saniye, illa ki gideceğiniz abi. Hep orada kalacak halleri yok ya. İşte orada deniz var. Boğulmuşlar falan olabilir. Burada yok. Neden yatılmıyor ya? Anladık canavarlar var da sen de biraz yardımcı mı olsan? Hı? Yazık kardeş yani. Bu kadar şey olmasam ya. Neyse biraz bekleyelim de yemek yok. Ne yemek var ha? Yeriz bunu. Ne yapacağız? Ay neredeyim ben ya, Allah Allah. Ay yanlış yere basıyorum bir de arıyorum ya. Benim kafam şu günlerde çok dağınık belli ki. Neyse. Şöyle ve şöyle. Bir yandan yemek pişsin. Yoksa açlıktan öleceğiz biz. Allah Allah. Olmuyor arkadaşlar, uyuyor. Bekle, aşağı kazarsam. Belki burada saymaz oyuna. Hı? Sayar mı harbi? Sizce canavar? Ay, canavarlar iyi beni ama. Of. Neden uyuyamıyoruz ya? Yerin dibine girdim. Daha ne kadar şeyine gireyim ama yani. Ne bekliyorsun sen de? Biraz yardımcı ol ama ya. Oğlum, vallahi şey mi ya?
Aa, bir yatak engellendi diyor. Bir şey oldu diyor. Yok bilmem ne. Yok hıttırı vızık. Bıktım ya. Arkadaşım. Yazılar benim arkadaşım değil. Kendine gel nefes. Neyse. Olmuyor. Bak şöyle koyacağım, yatak engellendi diye yazacaklar. Bak yatak engel. Yine canavarlar var. Ben o canavarlar yüzünden. Dedim işte ne çıkar bundan. Hem birlikte de tanışmış oluruz. Hem tanışırız. Şuradan buradan alayım. Üf. Aman ya. Allah Allah. Nereden olduğunu anladım şimdi. Şimdi canavarların neden olduğunu anladım. Aşağıdalarmış ya. Daha ne var? Savaş kim oğlum, bak bu vakit alır. Mama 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 makinalım savaş sakınalım. Pardon şunu kapatalım. Çok soğuk bir dünya, ne yapalım? Bir patron üşümüş Orta Doğu'dan yakıt alın ve adın ve sonunda uyuduk ya. Vallahi. Sonunda ya. Allah'ım şükürler olsun. Ya Rabbim. Daha kaç saat uğraşacağız diyordum ya içimden. Vallahi billahi. Şarkımı mırıldanıyordum da belki şey olurum diye. O şeye gitsek mi ya? Gelişme var mı? Yok. Sizden nasıl durum, bir saniye. Aa, yemek şeyim. Aa, yemekler vardı şöyle bu arada, yanlış. Ay yanlış Aman yanlış koymuşum, şöyle engelledim. Eğer çok dağınık envanterim var. Çok gıcık.
Toprak koyalım. Toprak yok galiba. Ya da şöyle yapsak abi. Şöyle yaptık. Evet, kimsenin de ruhu duymadı. Görüntüde bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım. Bir şey yapacaktım ya. Neden ben bu kadar unutkanım bakayım. Ha, sandık. Tahtamız yok ki. Bu arada en sonki videoda demedim de lütfen like atın. Vallahi ya. Bir like tuşuna, abone tuşuna basın. Ne olacak ya? Hadi bakalım. Arkadaşlar yeterli odunu kastığımıza göre şunu da yiyelim bir saniye. <sighs> Ne yapıyordum en son? Ha, sandık. Bir tane sandık yaptım. Şöyle sandık. Ya da şey yapalım ya. Bir tane ya da yok, olmuyor değil mi? Evet. Yo, oluyor. Benim neden kafa gitti ya? Bir tane daha yapalım. Şöyle. Ha? Ters oldu bir saniye. Ray sistemi zannettim. Bu da ona uyarlanacak zannettim de olmadı be. Şöyle koyalım. Yok, yanlış yere koydum. Çok şey yapıyor beni ya. Tersime geliyor sandık mandık. Neyse işte. Böyle şeyleri yapalım, koyalım şöyle. Aa, ya da şey yaparız bir saniye. Meşale. Bir saniye meşale yapalım. Ya da koymam mı lazım? Şimdi eşyalar giderse öyle şey gibi kalırım ortada. Bir saniye şu eşyaları bırakalım. Şunu bırakalım. Ya da bu yeterli kadar. Alalım her şeyden. Bunları da bırakalım. Önemli değil ama kullanılır.
Ya da sonraki gün mü gitsek? Ya da kayıt süresi şeye yakın. 16-17 dakika. Şimdi ortada bitirmeyelim kayıtı. Boş verin. Biz şey yapalım. Şimdi bitirelim. Sonraki bölüme, yarın ondan sonraki gün bilmiyorum. Sonraki bölüme devam ederiz. Şey yaparız. Tamam o zaman. Herkese bay bay nefes grubu. Ve görüşürüz. Ne diyeyim. Sonraki bölümde görüşürüz.